Ben şiirimi okuyacağım. Şiirimin bir neden anısını anlatabilir miyim?
Anısı var. Peki. Tabii ki.
Ben Tuzluçayır'da oturuyorum.
Hı hı.
Ee, parktan geçerken Feyzullah Çınar Parkı'ndan parka oturmuş, bankın üstüne çocuklarını bağrına basmış bir kadın ağlıyor.
Hı hı. Evet.
Bir gelen geçen de niye ağlıyor yazık deyip geçiyorlar. Yani hiç önemsemiyorlar. Ben duramadım, yanına gittim. Neden ağlıyorsun dedim. Bırakın derdimde kalayım falan diyor. Ben ısrar ettim, yanına oturdum. Baktı ki samimiyim. Deş, kendini deşildi yani hep bütün sırlarını. Ben eve gittim, bunu şiir yaptım. Bakalım ne dedim.
Bakalım.
Şiirimde geçiyor zaten olaylar.
Hı hı.
Bir kadın ağlarken, bir kadın ağlarken derdini sordum. Bırakın derdimle kalayım dedi. Atılmış sokağa, saç baş yolunmuş. Kimsem yok ki haber salayım dedi. Kanlar içindeydi yalın ayağı. Kocam dediğinden yemiş dayağı. Ah susuz kurumuş dili damağı. Karın tokluğuna köleyim dedi. Şişmişti gözleri figan ummandan. Yıllarca horlanmış sevgi almadan. Kocaya satmışlar reşit olmadan. Bu durumda nasıl güleyim dedi. Titreyip duruyor sırtı da ince. Gelen geçen yazık dedi görünce. Yandım diye bir ruh çekti derince. Ne olur dua et öleyim dedi. Aç gözünü dedim bana bak bacı. O da çekiyor mu sen gibi acı? Seni inciteni etme baş tacı. Hayırsızmış nereden bileyim dedi. Dedim üzülüp de yıkma kaşını. Değmeze akıtma gözün yaşını. Yıkılma, yıkılma cesur ol. Kaldır başını. Çaresini nasıl bulayım dedi. Daha on üçümde kıydı yaşıma. Etimden et kesti vurdu başıma. Diş tırnak ev yaptım gitti boşuna. Hakkımı ben kimden alayım dedi.
Anlattıkça derdim ettim derdini. Bulamamış yiğit yarın merdini. Üç kız, bir oğlu var görsen dördünü. Birisi emzikte, beleyim dedi. Duydun mu Elifçe, işte ben buyum. Ne bir dost eli var, ne de bir soyum. Kader diye çektim kurusun huyum. Ben hangi kapıyı çalayım dedi. Ben hangi kapıyı çalayım dedi. Dinleyenlerime saygılar, sevgiler.